Thomas ve Arkadaşları.
Vay canına. Burası Mavi Dağ madeni değil. Neredeyim ben? Ah, iki dakika dur da şöyle bir bakayım iyice etrafa. Vahşi Batı'ya gelmiş olmalıyım. Vay canına. Merhaba inekler. Nasılsınız? Ee, şöyle demek istedim. Nasılsınız? <laughs> Senin zavallıcık. Endişe etme. Ben yardım ederim. Senin burada ne işin var? Aa, olamaz. Aranan bir lokomotif olmuşum. Şerif Topet beni görmeden buradan kaçsam iyi olacak.
Açık Kafe. Minder Kanyonu.
Vay canına. Görünüşe göre zemin hiç de sağlam değil. Eh, merhaba, ben Thomas. Seni annene geri götüreceğim. Atlasana hadi. Aa, hadi bakalım. Oo, ah! Vay canına. Gordon tepesinden bile daha dik bir yamaçtı. Kovboylar ve dalgıçlar. Cesur olmalısın Thomas. Uf, kızgın kazanlar aşkına. Kıl payı kurtulduk. Seni yuvana götüreyim. Rica ederim. Ben de kendi tarafıma gitsem iyi olacak. Bir ara Sodor'da görüşürüz.
Thomas ve Arkadaşları.